Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Süper kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Uzman kurt. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kral benim.